Evet, Türk Haber Televizyon kanalı olarak şu an Antalya sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Burada da bir beyefendi gördük. Maket var. Evet, elinizde bir gemi maketi var. Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba, ismim Ekrem Tümiroğlu.
Ekrem Bey, bu maketi siz mi yapıyorsunuz?
Evet, doğrudur.
Ee, nereden başladı bu merak?
Bu merak cezaevinde başladı. on bir yıl cezaevinde yattım. Cezaevinde başladı.
Kader mahkumusunuz. Hangi cezaevinde yattınız?
Kader on bir tane cezaevi gezdim bu arada.
Niye on bir tane sormasayı?
on bir tane derken e, pek akıllı durmadık. İşin gerçeği sürüldük, biraz sürüldük.
<laughs> Sürüldünüz. <laughs> Çünkü biz vatandaş olarak hani insan bir cezaevine girer orada kalır diye biliyorduk da on bir tane deyince bayağı.
Yok, cezaevleri eskisi gibi değil. Şimdiki e, cezaevleri yarı açık cezaevlerinde pek fazla tutmuyorlar bunu.
Evet.
E, yani en son e, bu maket ürünleri atölye türü olan e, şeyler Niğde ve Kırşehir açık e, cezaevlerinde yapılıyor bunlar.
Siz bu sanatı orada mı? Cezaevinde mi öğrendiniz?
Bu sanatı evet cezaevinde hiç bilmediğim halde bunu öğrendim.
Ama yani muhteşem yapmışsınız. Gerçekten muhteşem.
El emeği göz nuru diyorlar.
Peki biraz on bir sene yattığınız için vatandaşlarımız bilsin. Cezaevi nedir, ne değildir, şartları nasıldır? Biraz anlatır mısınız?
Cezaevi şartları zor şartlar. E, tavsiye edilecek bir yer değil. Hiç kimsenin. Rabbim kimseyi düşürmesin. Ama e, şunu söyleyebilirim. İnsanın ekmeğiyle, diniyle, diliyle, ırkıyla oynanırsa mutlak cezaevi mutlak oluyor. Kaçınılmaz oluyor. Ama e, adi suçlardan dolayı işte hırsızlık, gasp vesaire, e, dolandırıcılık bunlar e, çok yüz kızartıcı ve abes cezaevinde de.
Gençlere peki mahkumun cezaevinde vakti nasıl geçiyor? Nasıl olsa sıra geçiyor.
Mahkum cezaevinde nasıl geçebilir? E, kapalı cezaevlerinde çok sıkıntılı. Tabii ki bu tür şeyler var ama e, işte boncuk üzeri yapılan şeyler ama yarı açık cezaevlerinde e, her mesleğe yönelik bir dal, branş var. Yap, eğitim alıyorsunuz tabii ki.
Eğitim alıyor orada yani mahkumlar.
E, bununla ilgili çalışma, mesela bu gemi benim için e, bir günümü alıyor.
Bir gününüzü alıyor.
Evet, bir günüm.
Ama bir günde vakit geçiyor cezaevinde, değil mi?
Bir günde vakit geçiriyorum.
Yani zor bir şey ama bir şekilde yani kötülüklerden, kazadan, beladan uğraşıyoruz.
Yani kafamı dağıtıyorum.
Yani bir amaç oluyor.
Aynen. Evet, evet, evet.
on bir sene yani dile kolay.
on bir sene
Çok büyük bir zaman. Nasıl bitirdiniz?
e, sa- sabır dedik.
Yani bir Allah bilir bir siz bilirsiniz yani. Sabır dediniz değil mi? Hep sabır.
Sabır dedik. Hep sabır dedik. Hep bir şeylere verdik kendimizi. Öyle zaman geçirdik.
Hangi cezaevlerinde yattınız?
Kayseri, Sinop, Diyarbakır, Elazığ, Ma- Malatya, Sinop cezaevinde çok zorluk çektim.
En zor hangisiydi? Neydi mesela? Geldi bitti. Anlatabiliriz.
Gurbetçiydik. Yani orada gurbetçi mahkumlar biraz sıkıntılı.
Ee, sıkıntı derken yani cezaevi yönetiminden dolayı mı, mahkumlardan dolayı mı?
Cezaevi yönetiminden değil, yani cezaevinden de, yani yöneti tabii ki yönetimden de kaynaklanıyor.
Neydi sıkıntılarınız?
Sıkıntılarımız, yani isteklerimiz ve taleplerimiz zamanında ulaşılamıyordu, gelmiyordu.
Çile çekiyordunuz değil mi?
Çile çekiyorduk.
Peki yatma sıkıntıları çok olduğu bize mail geliyor. İşte bir cezaevinde bir yatağa, işte yerlerde yatan olduğu ifade ediliyor. Doğru mu?
Efendim şöyle ifade edeyim. E, Maltepe cezaevinde, İstanbul Maltepe cezaevinde Şu an yerlerde, yani sünger döşekler dediğimiz yerlerde yatıyor mahkumlar.
Değil mi?
Evet, zor. İşte bu e, denetimli serbestlikten dolayı e, biraz hafifledi işte.
Rahatlama oldu.
Rahatlama oldu ama yine de e, cezaevler
Sizin bitti mi şu an cezanız?
benim bitti. Ben son üç ay denetimli serbestlikteyim şu an.
Özgürsünüz. E, Antalya'da yaşıyorsunuz.
Antalya'ya geldim. Antalya'da yaşamıyorum. Aslen Kayseri'de yaşıyorum ama işte bu kendi el emeğimi yaptığım için bunları, maketleri de kendim yapıyorum. Burada e, kısmen cezaevi arkadaşlarıma da bir katkım olsun dolayı.
Ne yapıyorsunuz? Bunun gelirini cezaevine mi gönderiyorsunuz?
Tabii cezaevine gönder.
Çok onurlu bir davranış, çok duyarlı bir davranış. Sizi tebrik ederim.
Ben teşekkür ederim.
Memleket neresi?
Aslen Erzurum.
Erzurum'un neresinden?
Horasanlıyım.
Buradan Horasanlara bir selamınız, mesajınız var mı?
Selam söylüyorum tabii ki. Tüm kader arkadaşlarıma da selam söylüyorum.
Peki, Allah'a emanet olun. Allah bir daha kimseyi e, cezaevine düşürmesin.
Sağ ol. Hiç kimseyi.
Gençlere de buradan cezaevinde on bir sene yatan olan bir insan olarak gençlere ne diyorsunuz?
Tavsiye ederim. Kesinlikle. Bir dakikalık delikanlılık, bir dakikalık delikanlılık sizleri beş on seneye belki de daha fazla senelere mahkum eder. Kader mahkum. O kader mahkumluğu değildir. Boyun eğmektir, adiliktir diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Peki. Teşekkür ederim. Rastgele hayırlı akşamlar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.